Şekerim bunu biz de biliyoruz da.
Ama herkes beyaz çocuk seviyor. Mesela bu resimdeki çocuk da beyaz. Demek ki çocuklarınızın beyaz olmasını istiyorsunuz. Benim gibi değil. Yani ben güzel değilim demek ki.
Toprakçım, lütfen birazcık üzülmeyi bırakıp beni dinler misin hayatım?
Efendim teyze.
Bak hayatım, bütün anne babalar doğacak çocuklarının kendisine benzemesini isterler. Suzan teyzen de Avni amcan da doğacak çocuklarının kendilerine benzemesini istiyorlar.
Ay nasıl istiyorlar? İkisi de çirkin.
Aa, çok ayıp. Toprak, hiç öyle şey söylenir mi?
Hı?
<laughs> Bırak Eda'cığım, çocuk haklı. Avni amcası pek yakışıklı sayılmaz da ben yine de bu samimiyetini takdir ettim. Bak ne kadar dürüst, yalın, içinden geldiği gibi samimi bir şekilde söylüyor çocuk. Bırak bırak.
Yani hayatım, Suzan teyzen bu bebek resimlerine bakıyor ama bu seni beğenmediği anlamına gelmiyor. Biliyor musun, anaokuluna giderken Çilek'le de herkes çilli ve kızıl saçlı diye alay ederdi. Ama şimdi onunla alay eden o arkadaşları Çilek'in en yakın arkadaşları oldular. Herkes küçükken senin bu yaşadığın dönemleri yaşıyor Toprakçığım, bunları atlatıyor. Biliyor musun, çocuklar kendilerine benzemeyen çocuklarla laf ebeliği yapmaktan çok hoşlanırlar. Aha!